Merhabalar sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar. Bütünün hayrın olmasına niyet ederek hemen kartlarımızı seçelim ve başlayalım. Sevgili dostlarım, Kasım ayı aylık burç yorumlarınızı kanala yükledik. Zaten izleyenleriniz olmuştur ama izlemediyseniz hem aylık hem de Kasım ayı aylık burcunun haricinde yıllık burcunuz 2025 burcu 2000 ay konuşamadım, neden böyle oldu? 2025 yıllık burç yorumlarınızı da kanala yükledik. Mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet sevgili oğlaklar, şimdi öncelikli olarak şunu söyleyebilirim. Kendinize güveniniz tam, böyle inanılmaz derecede iyi hissediyorsunuz, güçlü hissediyorsunuz. Bazı olaylar yaşayacak olabilirsiniz, bazı sınavlardan geçecek olabilirsiniz. Birilerine yardım etmeniz gerekecek olabilir, etrafınızdan, ailenizden olabilir. Yani sizden yardım isteyecek birileri var ve siz bunlara yardım etmek durumunda kalabilirsiniz sevgili dostlarım. İkili ilişkilerle ilgili aslında güzel bir sürece girmişsiniz. Kendi isteklerinizi de söylediğiniz, fikirlerinizi söyleyebildiğiniz bir ilişkiye adım attınız veya atacaksınız. Ama böyle şu ara böyle her şeyden bunalmış hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Böyle yani ne yapsam, böyle buraları sığamıyorum, duvarlar üstüme üstüme geliyor, ne yapsam, gitsem kalsam. Hani böyle kendinizi böyle hissediyor olabilirsiniz. Belki yoğunluktan, belki stresten ama böyle dönem dönem böyle bir şey yaşıyor olabilirsiniz. Aslında siz iyi niyetlisiniz ve böyle bazen aslında böyle deneyimsizliklerden kaynaklanan böyle stresler yaşıyor olabilirsiniz. Hani böyle iyi niyetinizden aslında deneyimsizlik derken hani böyle fitne fücuru falan bilmediğiniz için böyle o gibi şeylerden yaşıyor olabilirsiniz. Bu arada zaten sizin 19 Kasım'da Plüto burcunuzdan çıkıyor. Yani 19 yıllık esaretiniz bitiyor. Böyle hani sürekli bir değişim, dönüşüm, hani yıkıp tekrardan yapılması, inşa edilmesi, her şeyin tekrar yıkılıp tekrar inşa edilmesi falan, artık düzen geliyor. Artık huzur gelecek sevgili dostlarım. Bir kere bunu bilin yani. O yüzden gerçekten iyi bir döneme adım attığınızı zaten sizlere söyleyeyim. Siz hedeflerinize odaklanın diyor. Her şeyi bırakın diyor. Hedeflerinize odaklanın. Orada gerçekten güzel şeyler yaşayacaksınız. Şimdi yeni bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Lütfen kafanızdaki konuya odaklanmanızı istiyorum sizlerden. Kafanızdaki konuya odaklanın.
Dostlarım, bana mesajlar atıyorsunuz. Açılımları yaptın. Evet aynısını söyledin. Birebir bunu yaşıyorum. Ben şunları yaşıyorum. Ne yapmalıyım bilmiyorum. Çözüm bulamıyorum. Bana yol göster diye. Ben şimdi açıklamalar kısmına mail adresimi bırakacağım dostlarım. Orada mail adresine istediğiniz, çözüm bulmak istediğiniz, yol bulmak istediğiniz hangi konu varsa, neler yaşıyorsanız, neye çözüm bulmak istiyorsanız bunlarla ilgili istediklerinizi detaylı bir şekilde bana nasıl mesaj atıyorsanız o şekilde mail atabilirsiniz. Burada onun üzerine videolar çekeceğim ve hani belki sizinle aynı şeyleri yaşayanlar vardır. Burada size yol gösterecek, belki kendi deneyimlerini paylaşmak isteyenler olacaktır. Onlarla belki fikir alışverişi yapmaktan memnun olursunuz. Kendi isminizi söyleseniz bile kendi isminizin kesinlikle açıklanmayacağını söyleyebilirim. O yüzden açık açık rahat rahat isterseniz kendi isminizle, isterseniz farklı isimlerle olayları anlattığınız ve ne çözüm bulmak istediğinizi yazarsanız bunların zaten videolarını çekiyor olacağım. Yani videoyu izledikçe sizin olayınız olduğunu siz de öyle anlayacaksınız. Şimdi ikili kartlar olarak birinci ikili, ikinci ikili ve üçüncü ikili kartlarımızı seçtik. Lütfen şimdi de hangi kartı seçmek istiyorsanız ona odaklanın sevgili dostlarım. Birinci ikiliyi seçenlerle başlıyorum. Allah Allah, bugün ne kadar çok vardı. Üçüncü kişi kart çıktı. İnanılmaz. Mutsuzluk, şansın kötüye dönmesi, olumsuz sonuç, araya giren üçüncü kişiler, kötü kadın ve kötü olay. Evine, başarıya ve bolluğa odaklan diyor. Şimdi şöyle sevgili dostlarım. Üçüncü kişilerden etkilenmiş olabilirsiniz. Partneriniz üçüncü kişilerden etkilenmiş olabilir. Bu partnerinizin etrafındaki hem ailesinden veya çevresindeki bir kadın olabilir. Onu yanlış yönlendiriyor olabilir. Buna karşı siz koruyucu olmalısınız, evinize odaklanmalısınız, ilişkinize odaklanmalısınız. Kendi ilişkinizdeki başarıya odaklanmalısınız. O üçüncü kişinin söylediklerinin dolduruşuyla bu olayların buraya geldiğinin farkında olarak akıllı davranacak kişinin siz olmanız gerektiğini söylüyor kartlar. İkinci ikili kartı seçenler. Burada ters çıkmış şöyle. Heh. Bu kart okuyucu enerji hissediyorsa desteğe katılmalı, hissetmiyorsa desteden çıkartılmalı. Peki diğer kartımıza bakalım. İş yaşam dengesi yaratıcılığını koruman lazım. Belki bir eğitim alman gerekiyor olabilir bir işle ilgili. Burada birinden ders aslında böyle bir Ders değil, birinden bir destek almalısın. Destek alman gerektiğini aslında bu gösteriyor bu deste sana. Birinin desteğiyle işle ilgili bir problemin varsa lütfen kendinle ilgili, işle ilgili yardım istemekten çekinme diyor sevgili dostlarım. Üçüncü kartı seçenler, çevresinde en gözde olan kadın evlenebilir. Aşka sadakat, iş avantajı, güven karşısında emin olmak, karşısındakine emin olmak. Diyor ki sen kabullenme, bağışlama ve şükran enerjisine girdiğinde o zaman göreceksin ki aşkla sadakati de bulacaksın, işte avantajı da bulacaksın, güveni de bulacaksın, karşındakinden emin de olacaksın. Sen yeter ki kabul etmen gerekenleri kabul et, bağışlaman gerekenleri bağışla ve şükür enerjisini çalıştır. Yaşadığın, sende var olan, şükrettiğin her şeyi tek tek söyle, tek tek böyle şükretmeye devam et. Her sabah kalktığında şükür et. Nelere sahipsin, nelerden mutlusun, neler için böyle yani başkasında bahsedilmeyen sende olan neler var? Bir sürü şükredecek bir şeyin olduğunun farkına vardığında gerçekten o şükür enerjisini çalıştıracaksın ve o zaman da yani yeni bir kapı, yeni bir şans açılacak senin için. Çok güzel şeyler, enerjiler hayatına akacak diyor sevgili dostlarım. Şimdi haftalık mesaj kartımızı da çekelim. Keşif. Kendini fark etmek, sessizce içsel dünyaya yönelmek, kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek. Artık biraz kendine yönelmelisin. Olayları biraz bırakmalısın. Kendini keşfetmek için kendi isteklerin neler? Sen ne istiyorsun? Nerede olmak istiyorsun? Kendini nerede hayal ediyorsun? Artık durup bunları düşünmen lazım ve hareketlerini de ona göre atman lazım diyor sevgili dostlarım. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.